Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bir kovanımızı hep beraber bir daha kontrol edelim. Ee, bir şerbet vermiştim üç dört gün önce. Ee, bakalım o şerbeti yemiş mi? Bir de arkadaşlar, e, eğer arı sıkıştırılmak istiyorsa, boşlukta varsa onları alacağım. Ee, hep beraber bir kontrol edelim arkadaşlar. Bu kovanım dört gün önce baktığımda yavru yoktu arkadaşlar. Ondan sonra o gün bir şerbet vermiştim buna. Şurup vermiştim. Ee, şurupluğun içerisine koymuştum arkadaşlar. İşte şurupluk boş. Şurupluğu çekmişler. Şurupta şurubu çekmişler. Herhangi bir ölüm de gerçekleşmemiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk çerçevemiz bu. Vermiş olduğum şurubu buralara doldurmuşlar arkadaşlar. İkiye bir hazırlamıştım. Koyu bir şurup hazırlamıştım. Hazırlamış olduğum şurubu buraya koymuşlar arkadaşlar. Ee, stoğu güzel arkadaşlar. Şurası komple kapalı, açık. Bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Kapak çerçevesi gayet güzel. Evet, ikinci çerçevemiz. Evet arkadaşlar. Eğer gözüküyorsa gözük telefondan ancak bu kadar çekiliyor arkadaşlar. Gözükmeyebilir. Daha önceki kontrolümde e, bu kovanın yavru atmamıştı. Ama şimdi görüyorum ki atmış arkadaşlar. Günlükler var.
Anamız yavruyu atmış. Gayet güzel. Beslemenin farkı arkadaşlar. Hava, bulunduğunuz bölgede hava iyi ise arılarımızı mutlaka besleyelim arkadaşlar. Evet, üçüncü çıtamız. Evet, bunda da yavrular var. Güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İşte stok durumu gayet güzel arkadaşlar. Buraya da günlüğü basmış arkadaşlar anamız. Şurası komple kapalı. Polen. Ee, stok durumu gayet güzel. Bu tarafa da baktığımız zaman neredeyse full kapalı arkadaşlar. Şu kısımda el içi kadar bir yavru atmış anamız. Şu an gördüğüm kadarıyla arkadaşlar üç çıtasında yavru var arkadaşlar. üç çıtasına anamız yavru atmış maşallah. Çok güzel. Burada sıkıştırılacak bir durum yok arkadaşlar. Çünkü ortadaki üç çerçevede e, anamız yavru attığından dolayı bunu bu şekilde aynen beş çerçeveyle bırakıyorum. Buna yavruyu geçtiği için arkadaşlar bir de kek vereceğim. Arkadaşlar ben çeyreğini veriyorum. Yani iki yüz elli gram. iki yüz elli gram veriyorum. Yedikçe bir daha veririz arkadaşlar. Bunlara bir ödül olsun. Güzel yavru atmış. Bu stokları hızlı bir şekilde tüketecekler arkadaşlar. Ee, onun için beslemekte fayda var, yarar var. Eğer bulunduğunuz bölgede havalar iyiyse, güzelse e, kovanlarımız, arılarımızı besleyebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu kovanımız böyle. Birlikte bir kovanımızı daha kontrol edelim sizinle beraber. Bakalım onun durumu nasıl. Evet arkadaşlar. Beraber bir de şu kovanımızı kontrol edelim. Bakalım onun durumu nasıl. Arkadaşlar gübre çuvalı kullandığım için eleştirenler var. Ama bu çuvalları buraya koymadan önce güzelce yıkadım. Ondan sonra koydum arkadaşlar. Elimde şeker çuvalı yok. Ee, başka bir çuval olmadığından dolayı bunları kullandım. Ama kullanmadan önce yıkandı arkadaşlar. Yıkandı, ondan sonra konuldu. Onun için bir zararı olacağını zannetmiyorum. Ama yıkanmadan konmuş olsaydı e, mutlaka bir zararı olurdu. Yıkadım, ondan sonra kullandım arkadaşlar. Dört çıtalık bir arımız arkadaşlar. Bakalım bunun durumu nasıl. Şöyle arkadaşlar, gayet güzel. Buralara kapalı arkadaşlar. Kapalı e, stokları var. Bu tarafta aynı şekilde kapalı stokları var arkadaşlar. E, vermiş olduğum şurubu da buraya gözlere atmışlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu çıtamın durumu da böyle arkadaşlar. Üst tarafı kemer bal. Şu gözleri de temizlemişler arkadaşlar. Daha yavru atmamış bu çerçeve ama temizlemişler. Bugün yarın e, atacaktır. Bu tarafta aynı şekilde arkadaşlar. Üst tarafı kemer, bal kemeri. Ortayı temizlemişler arkadaşlar. Büyük ihtimal bugün yarın anamız buralara yumurtayı atar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Anamız daha önceki kontrollerimde bu anamız yavru atmamıştı. Ama bugün kontrol ettiğimde şimdi görüyorum ki anamız şuraya şöyle yavruyu atmış. Diğer tarafa da bakıyorum arkadaşlar. İşte anamız da burada kırmızı boyalı. Evet arkadaşlar, buraya da şöyle komple yavru atmış arkadaşlar. İşte anamız arkadaşlar, kırmızı boyalı, parmağımın ucunda. Büyümüş artık, çok yoğun bir şekilde yavruya geçecek. Şu kısmı yavru, yavruyu basmış arkadaşlar. Üst tarafta görüldüğü gibi bal kemeri ve gözlerde e, polenler de gözüküyor arkadaşlar. E, gayet güzel.
Bu seneyi kayıpsız atlattım arkadaşlar. İnşallah bundan sonra da bir şey olmaz. Ee, şu an için hiçbir kaybım yok. İşte görüldüğü gibi arkadaşlar. Kapak çıtası gayet stoğu güzel. Ee, vermiş olduğum şurubu buralara koymuşlar arkadaşlar. Diğer tarafı da bu şekilde. Ee, arının yoğunluğu da güzel. Bu dört çıta arı kestane mevsiminde arkadaşlar yirmi çıta da olur. Daha da fazla olur. Eğer bakarsak, ilgilenirsek durumu gayet bu mevsim için güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buna da yavruya geçmiş. Onun için kek vereceğim. Bir çeyrek de buna vereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir çeyrek de buna veriyorum. Yavruya geçmiş çünkü. Bunlar yavruyu besleyecek. <clears throat> Arımızın durumu böyle arkadaşlar. Bu mevsim için gayet güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, arılarımın durumu böyle. Ee, eğer bulunmuş olduğunuz yerde hava durumları iyi gidiyorsa arkadaşlar, hava raporları iyi gidiyorsa e, mutlaka arıları kontrol edin. Beslenmesi gerekiyorsa besleyin. Analarını, stok durumlarını kontrol edin arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinize e, iyi günler. E, hayırlı, bereketli bir sezon diliyorum arkadaşlar.